Evet, sürücümüzü sökmeye başlıyoruz. Yanlarında tırnaklar var. Hafifçe tırnakları çıkarıyoruz. Birinci parçamızı söktük. Kirliliği görüyorsunuz. Soğutucu plaka kanalları kirlenmiş. Fan da kirli. Bunun temizliğini yapacağız. Temizlik nasıl yapılıyor? Bunun temizliği ile ilgili internette video araştırdım. Video bulamadım. Ben de videosunu çekiyorum arkadaşlar. Burada temizlik fırçalarımız hazır. Kontak temizleme spreyimiz hazır. Bu şekilde söküyoruz. Üst kapağı alacağız. Şu şekilde. Tırnaklara dikkat edin, kırmayalım. Üst kapağını da aldık. Üst kapağını aldıktan sonra şurasında bir vidası var beyaz. Bunu ve şu yanlarındaki vidasını sökerek fanın bulunduğu kartı çıkaracağız. Fan soketini çıkarıp dışarıda temizliğini yapacağız. Burada dikkatli olun. İçinde bir film şerit var. Ona zarar vermeyin. Şu şekilde çıkardıktan sonra fanın soketini görüyorsunuz. Fanın soketini çıkarıyorsunuz. Şuradan Fanın kablosunu dışarıya alıyoruz. Film zarar görmesin diye tekrar takalım. Bu şekilde temizlik esnasında kalsın. İki vidayla tutturalım. Şuradan iki vidayla tutturdum. Evet, eldivenle çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Ondan sonra bu kapağı da söküyoruz. Bu kapağın da aynı şekilde fan muhafaza kapağı. Şurada iki tane vidası var. Bunları da ayıralım. Gördüğünüz gibi bu kapağı da söktük. Kirliliği görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde sürücünün bütün parçalarını söktük. Şimdi çeviriyorum. Şurada iki tane vidası var. Fanı tutan şaseyle. Onu da söküyoruz. Eğer fanı temizleyemezseniz fanın kodunu da buradan göstereceğim. İnternette Amazon'da on sekiz dolara satılıyor. İsterseniz yenisini alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapışmış. Evet. Ters tutuyorum. Buyurun. Fanın kodu bu. Omron sürücünün fan kodu bu. İç tarafta olduğu için görünmüyor. Sökmeden göremezsiniz. Eğer fanınız arızalıysa direkt bu fanı bulup ondan sonra sökebilirsiniz. Fanın içindeki kirliliği görüyorsunuz. Fan zor dönüyor. Sürekli arızaya geçiyor. Şimdi bunu temizleyeceğim. Kontak temizleyicilerle ve fırçalarım var. Ondan sonra testini yapacağız. on iki volt fandır bu. on iki volt vereceğiz, çalıştıracağız. Çalışıyorsa sorunsuz sürücümüzü toplayacağız. Aynı zamanda içerideki kirliliği de görüyorsunuz.
Plakalar, plakalar temizlenecek. Fırçalarımız var. Böylelikle A üç arızasından çıkacak, fan arızasından. Sürekli geçiyorsa siz de bu temizliğinizi yapmanız gerekir. Bu e, diğer servo sürücülerde de böyledir. Benim tecrübemden Allen Bradley'de de böyledir. E, birçok fanlı sürücülerde, servo sürücülerde böyle hatalar olabilir, fan arızası. Hepsine söküp temizliği yapmanız gerekmektedir.